Merhabalar sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle hem kolay hem de çok hızlı ilerleyen güzel bir model paylaşacağım arkadaşlarım. Modelimiz 4 artı 4'ün katlarıyla ilerliyor. 4 sırada tamamlanıyor. Artı 3 ilmek alıyoruz. Şöyle bir ip kullanacağım modelimiz için. İpimizin rengi bu arada çok tatlı. Lila rengi. Ören bayan favori. Şöyle 100 gram 210 milim uzunluğunda orta kalınlıkta bir ip. Şişlerimiz de ona uygun 3,5 milimlik şişler arkadaşlarım. Modelimiz gerçekten çok kolay ve de çok hızlı ilerliyor. Örgümüze yeni başlayan arkadaşlarımızın da kolaylıkla yapabileceği bir model. Dilerseniz hemen modelimizi anlatmaya başlayalım. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlarım. Yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Evet, iplerimizi ve şişlerimizi hazırlayıp hemen dönelim. Evet arkadaşlar, ben ipimi hazırladım. Şöyle şişlerimin ikisini birleştiriyorum ve Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Dediğim gibi ilmeklerimiz 4 artı 4 artı 4 artı 3 ilmek alıyoruz. Ben sizlere gösterebileceğim kadar ilmek atacağım. Yani 3 model benim için yeterli. Şöyle 4 ilmek aldım. 1, 2, 3 ve 4 ikinci modelim için. 1, 2, 3, 4 de üçüncü modelim için artı 3 ilmek. İlmeklerimin ikisi kenar ilmeği, biri de modele kalacak arkadaşlar. Bu şekilde. Bu kadar ilmek yeterli. Şişimizin tekini çıkartalım. 2 sıra beraber lastik örelim. Ondan sonra modelimize geçelim. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters olarak devam ediyoruz arkadaşlarım. İsterseniz tabii modelimizin alt kısmını haroşa da yapabilirsiniz. Dilediğiniz ayrı lastik türünde yapabilirsiniz. 2 ters, 2 düz de yapabilirsiniz. İstediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz arkadaşlarım. Modelimizi arka taraftan başlayacağız. Şimdi bir sıra lastik ördük. Bir sıra daha örüyoruz. Ondan sonra modelimize geçeceğiz. Bu şekilde bir düz bir ters örerek devam ediyoruz. Evet, ikinci sıramızda tamamladık lastiğimizde. Şimdi arka taraftan modelimizi kuruyoruz arkadaşlar. Modelimizin birinci sıra arka yüzündeyiz. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Sırada 2 ilmek düz örüyoruz. 1 ve 2. İp bizden yana, bir ilmek örmeden alıyoruz. Sonra ipi arkaya atıyoruz. 1, 2, 3 düz ilmek örüyoruz. İp bizden yana, örmeden alıyoruz bir ilmeğimizi. İpi arkaya atıyoruz. Yine aynı şekilde 1, 2, 3 tane düz ilmek örüyoruz. İp bizden yana, yine örmeden bir ilmek alıyoruz ve 1, 2 düz örüyoruz. Kenar ilmeğimizi de ters örüyoruz ve ilk sıramızı tamamlıyoruz. İkinci sıra ön yüzdeyiz arkadaşlarım. İlk ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz. Sırada ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. 2 tane ters ilmek örüyoruz. Burada örmeden aldığımız ilmek vardı. İp arka tarafta, yine örmeden alıyoruz onu. 1, 2 ve 3 tane ters ilmek örüyoruz. Örmeden aldığımız ilmeği yine örmeden alıp ipimiz arka tarafta. 1, 2, 3 ters, örmeden aldığımız ilmeği yine örmeden alıyoruz ve ip bizden yana yine 2 ters örüyoruz ve kenar ilmeğimizi de ters örerek 3 ilmek örmüş oluyoruz. İkinci sıramızı da bitirmiş olduk. Üçüncü sıramız ön yüzdeyiz arkadaşlarım. Pardon, arka yüzdeyiz. İlk ilmeği örmeden alıyorum. Burada iki düzümü örüyorum. Bu örmeden aldığım ilmek vardı. Onu ip benden yana şöyle bir kere ters örüyorum. Bir tane artırıyorum ve bir kere daha ters örüyorum. Yani tek ilmekten 3 ilmek çıkarmış oluyorum. 1, 2, 3 düz ilmeğimi yine örüyorum. İp benden yana. Örmeden aldığımız ilmeği ters olarak 1, 1 artırdık. Bir kere daha ters olarak ördük. 3 ilmek olmuş oldu. 3 düz ilmeğimizi yine örüyoruz. Ve ip bizden yana, örmeden aldığımız ilmeğimizi bir kere ters ördük, bir kere artırdık ve bir kere daha ters örüyoruz. 1, 2 tane düz ilmek örüyoruz ve kenar ilmeğimizi de ters örerek 3. sıramızda bitiriyoruz. Dördüncü ve son sıramızdayız. Modelimizin ön yüzündeyiz arkadaşlar. İlk ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz ve sıradaki ters ilmeğimizi örüyoruz. Burada bir ters ilmeğimiz kaldı. Şuradaki ilmeğimizin yönünü çeviriyoruz. Şöyle bu ters ilmekle artırmış olduğumuz ilmeği ikisini beraber soldan sağa doğru ördük. Ortada bir düz ördük ve kenarda bir tane daha kalmış. Onu da arkadaki ters ilmekle beraber sola doğru örüyoruz. İlmek sayımız yine aynı oldu. Arada bir ters örüyoruz. Yine diğer 3 tersimiz vardı zaten. Diğer tersimizle ilmeğimizin yönünü çeviriyoruz şöyle. İkisini beraber şu şekilde soldan sağa doğru örüyoruz arkadaşlar. Ortada bir düz örüyoruz. Bunlar örmeden aldığımız ilmeği artırdık arka tarafta o ilmeğimiz. Onu yine aynı şekilde bir ilmeğe düşürüyoruz. Kenardaki Ters olan ilmeğimiz ve artırmış olan ilmeğimizin tekini beraber sola doğru örüyoruz. Birini sağa doğru, birini sola doğru. Arada bir ters örüyoruz ve yine aynı şekilde ilmeklerimizin yönünü çeviriyoruz. Şöyle soldan sağa doğru beraber örüyoruz. Aradakini düz örüyoruz ve diğerini de arkadaki ters ilmekle beraber örüyoruz. Ve kenarda bir tersimiz kalıyor, onu örüyoruz. Kenar ilmeğimizi de örüyoruz. İlk modelimizi bu şekilde kurmuş olduk. Model kendini ördükçe gösteriyor arkadaşlarım. Şimdi ikinci modelimizi arka taraftan hemen bir kere daha kuralım. İkinci model birinci sıra ve arka yüzündeyiz. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. 1, 2 tane düz ördük. İp bizden yana, bir tane ilmeği örmeden aldık. 1, 2, 3 tane düz ilmek ördük. İp bizden yana, bir ilmeğimizi örmeden alıyoruz. 1, 2, 3 tane düz ilmek örüyoruz. İp bizden yana, örmeden bir ilmeğimizi diğer şişimize geçiriyoruz. 1, 2 düz ve kenar ilmeğimizi ters örüyoruz. Birinci sıramızı tamamlamış olduk. İkinci sıramız ön yüzdeyiz arkadaşlarım. Burada da ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Sadece örmeden aldığımız ilmeği yine örmeden alacağız. 1, 2 ters, ortadaki ilmeği örmeden aldık. 1, 2, 3 ters, ortadaki ilmeği örmeden alıyoruz. 1, 2, 3 ters, ortadaki ilmeği örmeden aldık. Ve 1, 2 ters, kenar ilmeğimizi de ters olarak ördük. Bu şekilde. Ve üçüncü sıra arka yüzdeyiz. İlk ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz. 1, 2 tane düz ilmeğimizi ördük. Burada örmeden aldığımız ilmek vardı. İpimiz bizden yana, onu bir kere ters ördük bakın. Bir kere artırdık. Bir kere daha ters ördük. Sonra 1, 2 ve 3 tane düz ilmek ördük. İp bizden yana, yine örmeden aldığımız ilmeği bir kere ters örüyoruz. Bir kere artırıyoruz. Bir kere daha ters örüyoruz. Bir ilmekten 3 ilmek çıkartıyoruz. 1, 2 ve 3 düz ilmeğimizi yine örüyoruz. İp bizden yana 1, 2 ve 3 tane yine ters ördük. 1, 2 düz ve kenar ilmeğimizi ters ördük. Son sırası ve ön yüzündeyiz arkadaşlarım. İlk ilmeğimi yine örmeden alıyorum ve bir tane ters örüyorum. Şimdi burada artırmış olduğumuz ilmekle ters ilmeğimizin yönünü şöyle çeviriyoruz. Sonra şöyle genişletin, daha kolay örülüyor. Soldan sağa doğru ikisini beraber örün. Ortadaki ilmeği yine düz olarak örün. Son kalan ilmeği de sola doğru öreceğiz. Arkadaki ters ilmekle beraber sola doğru örüyoruz.
Arada bir tane ters örüyoruz. Yine modelimize geldik. İlmeklerimizin yönünü çeviriyoruz şöyle. Şöyle bir genişletiyoruz. Soldan sağa doğru beraberce örüyoruz. Ortada bir düz örüyoruz. Sonra kalan ilmeğimizle arkadaki ilmeği de beraber sola doğru ördük. Bir ters ilmeğimizi yine örüyoruz ve ilmeklerimizin yönünü çeviriyoruz. Bu kadar basit bir örgü modeli arkadaşlarım. Bebek yeleklerine çok yakışır. Yani bir günde bir yumaktan bir bebek yeleği örebilirsiniz bu modelden. Ve gerçekten de çok hoş bir model. Şöyle iki model beraberce ördük. Sizlere daha önceden örmüş olduğum büyük modelimi de göstereyim arkadaşlarım. Bakın çok şık duruyor. Bu model beyaz ipe <laughs> ve açık renkteki sarı iplere, açık yeşillere çok yakışıyor. Ben bu ipi yeni aldığım için bununla örmek istedim. Keşke açık renkle örseydim daha güzel olurdu ama gerçekten çok yakışıyor. Çok şık duruyor. Şu ortadaki delikleri daha da büyük net gösteriyor böyle. Şöyle. Arka tarafı da bu şekilde duruyor. Dümdüz, multazam bir şekilde devam ediyor arkadaşlar. Kıvrılma yapmıyor. Şöyle bakın kenarları da çok güzel gidiyor. Dediğim gibi bir günde bir bebek yeleği çıkartırsınız bu modelimizden. Hem basit hem hızlı ilerleyen çok hoş bir model. Şöyle kabartmalı bir model. Burada net kameradan gösteremiyorum ama yaptığınız zaman, kendiniz ördüğünüz zaman modelin şıklığını daha da iyi anlayacaksınız arkadaşlarım. Evet, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. İnşallah sizlere çok güzel bir şekilde anlatabilmişimdir. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum. Eğer bildirimleri açarsanız da bir dahaki videomdan da haberdar olursunuz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Ha, bu arada söylemeden geçemeyeceğim. Yakadan başlayan yeleklerde de çok şık duracağını düşünüyorum. İnşallah gerçekten beğenmişsinizdir arkadaşlar. Allah'a emanet olun.